Beni emretmişsiniz.
Senin bana taktığın yüzüğün Leyla'nın parmağında ne işi var?
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Ne demek beni ilgilendirmez Ahmet? Ne demek beni ilgilendirmez? Benim parmağımdan çıkıp Leyla'nın parmağında kendi kendine mi girdi bu yüzük?
Artık senin parmağında olmadığına göre kimde olduğu seni hiç ilgilendirmez. Ben sadece sevdiklerimin benim canımı yakmasına izin veririm. Anladın mı?
Azra.
Zola?
<clears throat> Müsaitsen konuşabilir miyiz?
Şu an hiç doğru bir zaman değil Zola. Ben iyi değilim. Sonra konuşuruz.
Tamam, tamam. Sonra konuşuruz ama ben senden tekrar özür dilerim. Yani beni affettiğini söyle.
Tamam. Tamam Zola. Sonra konuşalım olur mu?
Tamam, sonra konuşuruz. Sen ne zaman istersen o zaman konuşuruz. Ben beklerim seni yani. Seni beklemek de güzel çünkü.
İyi geceler.
Sana da.
Ne konuştunuz?
Anlamadım.
Azra ile diyorum. Ne konuştunuz?
Sana ne?
Bak sen fark etmemişsin. Ama ben sana anlatayım. Benim Azra ile aramda sıkıntı olması onu sevmediğim anlamına gelmez. Ben onu hep sevdim. Her zaman da seveceğim.
O yüzden mi aldattın?
Gel. Gel hadi gel. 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 Hadi.
Ulan senin var ya!
Ahmet! Ne yapıyorsun sen ya? Eşkıya mısın sen ya? Zola! İyi misin?
Azra o adama bir daha dokunursan!
Ne? Dokunursam ne? Ne yapacaksın? Defol git. Seni bir daha gözüm görmesin. Defol! Neye bakıyorsun hala? Defol! Defol! Duymuyor musun Ahmet? Defol!
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.